Evet, çok bekletmeden geldim arkadaşlar yeniden. Hemen sorumuzu çözelim. Ee, ondan sonra sizi de çok fazla yormayayım. Tekrar ne zaman sözel mantık yapalım? Yarın yokum ama e, Perşembe günü isterseniz olabilir. Gerçi artık Ramazan falan da geliyor. Tam yemek saatlerine denk gelecek oruç moruç falan ama bakalım. altı yedi gibi ideal herhalde. Perşembe mi yapalım? <laughs> Cuma. Peki. Cuma, Perşembe ilk oruç olacağı için belki biraz sıkıntı. Perşembe mi ilk oruç, Cuma mı? Ee, sıkıntı olabilir. Ondan sonra yaparız, ayarlarız. Ben e, haftalık ders yapma programımı şey yapacağım, paylaşacağım sizinle arkadaşlar. Bundan sonra haftalık hangi konuyu anlatacaksam onları e, paylaşacağım sizinle, tamam mı? Tamam. Evet, öyle yapacağım. E, yazacağım işte Perşembe şunu, Cuma şunu anlatacağım diye. E, artık şey olacak. Böyle bir resmiyete dökelim işi. Daha rahat olur. Ben ne yapıyorum? Bakıyorum canım sıkılıyor evde. Hadi ders yapalım diyorum, <laughs> yazıyorum. Peki. Evet, güzel bir sorumuz kalmıştı. Onu çözeceğiz arkadaşlar. Bir iki dakika bekliyorum arkadaşlarınız gelsin diye. Daha erken olsa benim için olur. Benim için sıkıntı yok Ayşenur. Yani beşte de yapabilirim dersi. beş altı ya da beş yedi arasında da yapabilirim. Hiç problem değil. Evet, iftara doğru <laughs> tansiyonlar düşer değil mi? Doğru söylüyorsun. Bakalım nasıl geçecek ilk günümüz. Öğlen, öğlen de olur da yani çalışıyorsunuz diye ben şey yapamıyorum. Arada çalışanlar var, hala işe gidenler var. Biz hani evdeyiz, evden çalışıyoruz ama işe giden arkadaşlar oluyor. Ben mesela dediğim gibi çarşamba günü sabahtan akşama kadar kursta olacağım. Sizler yoksunuz ama ben orada olacağım. Boş sınıfta size ders anlatacağım. <laughs> Çağrı o şeyden, ışıktan ışıktan. <laughs> Star ışığı yok. <laughs> Sağ olasın, iltifatın için teşekkür ediyorum. Bir ya da ikide yapalım dersi. Ama bakarız. Şu yarınki günü bir atlatayım, benim için çok önemli çünkü yarın altı yedi tane e, ders anlatacağım ve en az bir otuz tane gruba aynı anda ders anlatacağım. Bir onda yapacağım, on bir ellide yapacağım falan, bir sürü olacak.
Teşekkür ederim Çağrı. Kurumumuz, evet, kurumumuz bayağı bir imkan sağlıyor bize, sağ olsun Kocaeli Murat Eğitim Kurumu. Beni sizinle e, tanıştıran kurum. İlk canlı yayınımı yapmamı söyleyen de onlar. Yani vesile oldular, öyle söyleyeyim. Hadi başlayalım mı sorumuza? Gelen geldi zaten. Gelmeyenler yemeğe kaçtı muhtemelen. Haydi bakalım. Maalesef Çağrı Soru Bankası e, Kocaeli dışında satılmıyor. Çünkü ben sadece kendi öğrencilerim için bastırmıştım onu. Ama canlı yayına katılan arkadaşlarıma da, sayfamı takip eden arkadaşlarıma da gönderiyorum. E, içinde bana ait taktikler olduğu için piyasaya henüz sürmedim. Şimdi ikincisini yazacağım. Sadece dil bilgisi olacak. Deneme tarzında olacak. Belki onu paylaşırım, bilemiyorum. Ama almak isteyen olursa soru bankasından ben kargoyla postalıyorum zaten arkadaşlar. Yarın yine kursa gideceğim. İsteyen olursa yarın kargolayabilirim kitabı. Yok, kitap satış sitelerinde göremezsin. Dediğim gibi benim öğrencilerim kıymetli. Sadece onlar için ayarlıyorum. D M'den yazarsan Çağrı tabii ki sana da gönderebilirim. Elimde çok fazla yoktu ama bir iki tane daha kalmıştı. Ee, onlardan sana da tabii ki yollarım. Fiyatı burada konuşmayalım. Özelden D M'den yazarsan hani yardımcı olurum. Tamam mı? Yani oradan sana bilgi veririm her türlü. Oradan şey yaparız. Ha, geldi mi İlknur eline kitap? Ne çabuk geldi. Bursa'ya hemen gelmiş. Daha ne zaman gönderdim ben? Pazartesi gönderdim. Bugün salı. Çok hızlılar gerçekten. Dün gönderdim değil mi ben? Tabii dün gönderdim. Bugün eline ulaşmış. Süper. Gerçekten iyi çalışıyorlar, öyle söyleyeyim. Haydi bakalım, sorumuz bu. Görmeyen arkadaşlar için göstermiş olalım. Bir çiftin, çiftçinin yetiştirdiği çileklere ver, vereceği K, L, M, N, O, P adlı gübreler diyor. Ve bunların kullanılma koşulları diyor. Arkadaşlar bu tarz sorular çok güzel sorulardır. Hatırlıyor musunuz? Ben buna benzer bir soru çözmüştüm. İşte A varsa mutlaka B vardır diyor. İşte C varsa mutlaka D vardır diyor. Bu mutlakalarla çözülen bir soru tarzı. Çok da güzel bir sorudur bu tarz sorular. Bunlarda tablo yapmıyorsunuz. Ne yapıyoruz? Sadece mutlakaları ve aslaları yazarak çözüyoruz soruyu. Ben yorumları kapatıyorum arkadaşlar ki hem soruyu görün istiyorum hem de şu yanında çözmeye çalışacağım. Şimdi ne diyor? N gübresi verilirse K gübre, K gübresi de bugün konuşamıyorum. Neden bilmiyorum ama şöyle panik durumundayım <laughs> ondan. Evet, N varsa kesinlikle K gübresi olacakmış. Mutlakaları yazıyorsunuz arkadaşlar, tamam. O veya P'den biri veriliyorsa öteki de verilecekmiş. Bu şu demek.
O varsa mutlaka P vardır. P varsa mutlaka O vardır demek. Biri veriliyorsa diğeri de kesinlikle veriliyordur dediğine göre N varsa K var, O varsa P var, P varsa yine O vardır diyor. Sonra demiş ki K kübre, kübre ne ya? K gübresi verilirse P de verilmelidir demiş. Onu da şöyle göstereceğim. Bayağı da büyük yazmışız. Şöyle uzaklaştırayım biraz. Evet. K varsa diyor kesinlikle P vardır diyor. Şöyle arkadaşlar. K varsa kesinlikle P vardır diyor. L gübresi verilirse yanında kesinlikle M verilecekmiş. Bu yukarıda, aşağıya alayım onu ben. Şöyle, gerçi biraz kamerayı uzaklaştıracağım şimdi. L varsa kesinlikle M vardır diyor. Altta da L her durumda vardır. Yani L'yi mutlaka sıralamaya sokacaksınız diyor. Yani L'yi her sıralamada kullanacaksınız diyor. Soruyu şöyle yaklaştırayım, herkes okusun ve benim nasıl yaptığımı görsün. Arkadaşlar bunlara biz gruplama soruları diyoruz. Bunlarda tablo yapmıyorsunuz. Sadece benim yaptığım gibi yazıyorsunuz. Bakın diyor ki şurada N varsa K vardır diyor. O veya P'den biri varsa öteki de kesinlikle verilmelidir diyor. K varsa P vardır diyor. L varsa M vardır diyor. L varsa her koşulda kullanılacaktır diyor. O yüzden güzel bir sorudur. Bu soruyu yaparken sadece bunu yapacaksınız. Soru bitti. N varsa kesinlikle K var. O varsa P, P varsa O var. K varsa kesinlikle P var. L varsa kesinlikle M var ve L'yi her koşulda kullanacaksınız diyor. Sorumuz bu kadar arkadaşlar. Tablomuz bu kadar. Yapacak başka da hiçbir şeyiniz yok. Direkt sorulara geçiyorsunuz. Evet, açıyorum yorumları arkadaşlar. Haydi bakalım sorunun cevapları gelsin o zaman. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Evet, dördüncü soruda hangisi kesinlikle doğrudur diyor. O gübresi verilmiştir diyor. Bunu bilemem. Vermişiz, vermemişiz. P gübresi diyor. P gübresi kesinlikle verilmemiştir diyor. N verilmişse P de verilmiştir diyor. N verilmişse P gübresi verilmemiştir diyor. Evet, dördüncü sorunun cevabını arıyorum arkadaşlar. Doğruyu soruyor bana. Dikkat edin.
N verilmişse P verilmemiştir diyor. Doğru okuyorsunuz değil mi soruyu? Şıkları. Bakın şöyle. Haydi bakalım. Cevaplar gelsin. Cevaplar gelsin ama cevaplar doğru bir şekilde gelsin. Evet. Aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diyor. A diyen var, B diyen var. Neden bu kadar çok cevap verdiniz? Evet, kesinlikle doğrudur diyor. İlknur, cevap Adana olmaz. O gübresinin kesinlikle verilip verilmediği ile ilgili şu an bir bilgim yok. Böyle bir soruda onu bilemem. Cevap B de değil Berna. P gübresinin de verilip verilmediğini, ne zaman verilip ne zaman verilmediğini bilmiyorum ki. Bak öyle bir, bir şey yok şu an. Yani şu A B C'yi kafadan bir eleyin. Cevap ya Denizli ya Edirne olmalı. Çünkü biri verilirse birinin verilmiş ya da verilmemiş olması gerekiyor. Bakın zaten birbirini tersleyen öncüller. Birbirini tersleyen öncüllere bakacağız. N verilmişse P de verilmiştir diyor. Bakalım doğru mu? N verilmişse K verilecek. K verilmişse P verilecek. Yani N varsa K var. K varsa P var. Bu ne demek? N'nin olduğu yerde P de olmak zorunda diyor. Değil mi Ceylan? N verildiyse K, K verildiyse P. Süper. O yüzden sorumun cevabı Denizli olacak. Zinciri takip etmeyi unutmayın. Bu tarz soruların özelliği o. Bakın bir daha gösteriyorum. N verilmişse K, K verilmişse P. E haliyle N olan yerde P olmak zorunda. O yüzden dördüncü sorumun cevabı Denizli olacak. Tamam. Haydi bakalım beşinci soru. Ne diyor? N gübresi verilmişse hangi gübrelerde kesin olarak verilmelidir? Bakalım bu soruyu kim doğru çözecek? Çok güzel bir soru bu. Ben çok beğendim bu soruyu. Haydi bakalım. beş. Çok da yanıltıcı bir soru. Bakalım kimler tuzağa düşecek? N verilmişse, N gübresi varsa hangi gübrelerde kesinlikle verilmelidir diyor. Hadi gönderin cevapları. Kim gönderir cevabı? Elif gönderdi. Başka? Evet, sorunun cevabını istiyorum. Haydi bakalım. N gübresi verilirse yanında başka hangi gübreler verilmek zorunda? Kesinlikle verilir diyor. Güzel, süper. Haydi bakalım sınavı kazanacak öğrencilerim. Gönderin cevapları. Sözel mantığı full yapacağız sınavda. İnşallah demeyin, inşallah maşallah yok. İlla yapacağız. Haydi bakalım.
Evet, haydi bakalım sorumun cevabını ben de sizinle paylaşayım arkadaşlar. Diyor ki soruda ne varsa diyor yanında kim olacak diyor. L kesinlikle bir olacak değil mi? L hepsinde olacak. Çünkü ne dedik bak. L mutlaka var dedik. L'yi kesinlikle bir kere kullanacağına göre A'yı eledik. Değil mi? L hep var. Şimdi sırayla gidelim. Bakın. L varsa yanında ne var? M var. M varsa bir saniye özür dilerim. N'den başlayacağız. Çok özür diliyorum. N, N varsa yanında ne vardır diyor. N varsa yanında kesinlikle K var. Onu bir yazdım. K varsa yanında kesinlikle P var. P varsa yanında O var. E, L zaten her durumda var. L varsa da yanında M var. Yani hepsi kullanılmak zorunda. N varsa K de var, L de var, M de var, O da var, P de var. N varsa hepsi var. Evet, cevabımız Edirne olacak. Bir daha gösterebilirim. N varsa kesinlikle K vardır. K varsa yanında P vardır. P varsa yanında O vardır. E, L her durumda var. L varsa da yanında M var. O yüzden cevabımız E seçeneği olacak. Peki son sorusu. Çileklere en fazla kaç gübre verebilirsiniz? altı, beş, dört, üç ve iki şıklarımız arkadaşlar. Çileklere en fazla kaç gübre verebilirsiniz? Haydi bakalım şöyle. Çileklere en fazla kaç gübre verilebilir? Haydi cevaplar gelsin. Çileklere en fazla kaç gübre verilebilir? Evet, soru şıkları zaten gördünüz. Şöyle bakın. Soruya bakın. En fazla kaç gübre verebilirsiniz? En fazla kaç gübre verilebilir? A diyen var, B diyen var. A altı, B beş, C dört, D üç, E iki. Evet, bu B diyen arkadaşlarım hangilerini verebiliyorsunuz? Bana bir söyler misiniz? N, K, P, O, L, M demiş Elif. Neslihan, mesela sen B demişsin, beş tane demişsin. Hangisini vermedin? Hangi gübreyi eksik bıraktın?
Gübrelerimiz bak burada. K, L, M, N, O, P. Hangi gübreyi eksik bıraktınız? Hangisini vermediniz? beş diyenler, cevaba B diyenler. Zaten bakın ben altı gübrenin de bir araya gelebileceğini size burada göstermedim mi? Sayın. Ya N var. N varsa K var. K varsa P var. E, P varsa O var. L hep var. L varsa M var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zaten bir önceki sorunun cevabı bu sorunun da cevabıydı. Cevabımız Adana olacak. N'yi koymadınız değil mi? N'yi koymak zorunda. Zaten n'yi koymazsan K'yi nasıl koyacaksın? Bak ikisi birbiriyle bağlantılı. N olmadan K olmaz. Biraz daha dikkat. Elif dedim ya ders için iki dakika sonra geri geleceğim diye. Bir tane sorum kalmıştı, onu çözeceğim diye. Sorumuz burada. Mutlaka ve asla ile çözülen bir soru. Güzel de bir soru. L varsa M varmış mutlaka. L'yi her durumda kullanıyorum. N varsa K var. O varsa P, P varsa O var. K varsa P var. O yüzden diyeceğim ki N, K, P, O, L, M hepsi bir arada. Evet, bugünlük sorularımızı bitirdik. Bir tane zaten Elif sadece, onu da evet kayıttan izle. Şimdi arkadaşlarının vaktini çalmayalım. Yemeğe gidecek arkadaşlar var. Evet, bana sormak istediğiniz bir soru var mı arkadaşlar? Ee, Gülsüm, bu tarz sorular biraz zor. Aslında bu en kolay soru tarzlarından ama alışık olmadığınız için sana zor geliyor. Biz bunlardan bayağı bir çözeceğiz, tamam mı? Olmadan veremez miyiz? Neyi? K'yi N olmadan veremez miyiz? Şöyle N'yi vereceksin, sonra K'yi vereceksin. K'yi tek başına veremeyiz. Hayır. K'yi tek veremiyoruz. K varsa yanında mutlaka ya P olacak. P varsa zaten O olacak şeklinde. Bunlar birbirine zincirle bağlı. Elif, ne oldu yine motivasyona ihtiyacın var? Şey yap, ara beni, konuşalım. Tamam mı? Evet, biraz hızlı yapmaya çalışınca öyle oluyor. Böyle evet, mutlaka e, bu tarz sorular geliyor. D, özellikle D G S'de bu tarz sorulardan geliyor arkadaşlar. Sorulara asla önyargıyla yaklaşmıyorsunuz. Sözel mantık çok da zor değil arkadaşlar. Elif, telefonunu bekliyorum mutlaka. Madem motivasyona ihtiyacım var, hemen beni ara yayından sonra bir konuşalım bakalım neden motivasyonun düşükmüş. Evet, güzel miydi sorular? Beğendiniz mi arkadaşlar? Ben de bugünkü sorularımızı daha bir e, şey yaptım.
Neyi siz anlatınca anlıyorum ama burada. Gülsüm yavaş yavaş olacaktır. Sen başlarda yoktun, sonradan geldin ya. Evet, beş dakika dedik, yirmi dakika oldu. Biraz muhabbet ettik. Çok da zararı yok. Ben de zaten hemen işlerimi bitireceğim. Arkadaşlar e, sorusu olan olursa bana D M'den atabilir. Zaten e, WhatsApp olan arkadaşlarım da WhatsApp'tan benimle paylaşıyor. Sorularınıza biraz geç dönebilirim. Dediğim gibi bugün biraz yoğunum, yarın biraz yoğunum. Ama yarın akşam yine rahatlayacağım e, sekizden sonra. Siz ama sorularınızı bana atın. Hemen dönüş yapamasam bile bazen gece dönüş yapabiliyorum. Ama mutlaka sorularınıza dönüş yaparım. Ama dediğim gibi görmezsem affedin. Ee, yoğunluktan göremiyorumdur. Yoğunluktan. Bazen görüldü yaparım ama bir bakarım kim ne yazmış diye bakar geri çıkarım. Çözemem soruyu. Hoca görüldü yaptı da e, niye soruma cevap vermedi demeyin. Dediğim gibi bir bakarım kim atmış. Kafamda onu tutarım, derim ki cevap vereceğim. O yüzdendir yani. Tamam mı? Görüldü yapıp cevap vermiyorsam affola arkadaşlar. Teşekkür ederim. <laughs> Evet Gülsüm, saçlarım biraz daha rengi açıldı. Yıkandıkça açılıyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın. Görüşürüz.